Hem sinirleniyor hem yiyor. Yuvasından çıkardım. Babam unutmuş kümeste, öğleden beri kümeste. Kapısını açtım, çıkmıyor. Gagaklıyor beni. Unutmuşuz diye. Halen söyleniyor bak. Hem yiyor. <laughs> Çok sinirli. Aynı bizi çekmiş. Tamam kızım, tamam tamam, sinirlenme, tamam. Özür diledik. Hayvan ne kadar susamış, sabahtan beri su içiyor. Yani çıkardığımızdan beri. Gıbış. Gıbış. Çok mu kızdın bize? Çok kızmış. <laughs> Gıbış. Afiyet olsun.